Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, yatırımlara, projelere, hayata geçirilen eserlere yenileri ekleniyor. Başkan Tütüncü müjdelerle geliyor.
Başkan Tütüncü Ankara'dan müjdelerle döndü. Antalya'nın sorunlarını Ankara'ya taşıyan Başkan Tütüncü, Kepez'e kazandırılacak yeni yatırım projeleri için görüşmeler gerçekleştirdi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'la görüşen Başkan Tütüncü müjdeleri şöyle sıraladı.
Ankara'dan Kepez'e 5 yıldızlı müjdelerle dönüyoruz. 30 yıl boyunca belediyemizin bütün enerji ihtiyacını karşılayacak güneş enerji santrali kuruyoruz. Pil fabrikası arazisi artık belediyemizin. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla tıpkı dokuma gibi harika bir millet bahçesi kuruyoruz. Yeşilırmak Caddesi üzerindeki mülkiyet sorunlarını çözüyoruz. Hak sahiplerinin tapularını hazırlıyoruz. Kepez'e yeni okullar geliyor. Sevgili gençlere yeni bir kütüphane, yeni bir bilgi merkezi kuruyoruz. Yolumuz, ufkumuz, bahtımız hep açık olsun. Bu yeni eserler hepimize hayırlı olsun.
Enlerin adresi Antalya Bilim Merkezi yine başarılı isimlere ev sahipliği yaptı.
Kepez bu yıl ikincisi gerçekleşen Avrupa Kızlar Bilgisayar Olimpiyatı ödül törenine ev sahipliği yaptı. Ödül töreni sonrasında TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal eşliğinde 44 ülkeden yaklaşık 300 öğrenci Antalya Bilim Merkezi'ni ziyaret etti. Öğrenciler Antalya Bilim Merkezi'ne hayran kaldı.
Avrupa Kızlar Bilgisayar Olimpiyatlarında Türkiye bu sene ev sahipliği yaptı. 44 farklı ülkeden öğrencilerimiz var. Antalya Bilim Merkezi'ni gezdirdik.
Herkes çok mutlu. Öğrenciler için oldukça farklı bir deneyim oldu.
I like the science center. I like the thing where you make wind energy for a car. <laughs>
Trafikte araçların, bisikletlerin, yayaların güvenli ulaşımı için Kepez Belediye ekipleri aralıksız çalışıyor.
Sokaklar sıcak asfaltla kaplanıyor, yollar yeniden şekilleniyor. Asfaltlar serildi, Çankaya, Göçerler ve Duacı Mahallesi'nin yolları kaymak gibi oldu. Kepez'de asfalt sezonu tüm hızıyla devam ederken Kepez Belediyesi Fen İşleri ekipleri sati ve sıcak asfalt çalışmaları gerçekleştiriyor. Çankaya Mahallesi'nde ekipler sıcak asfalt çalışması yaparken aynı zamanda mahalleye yeni bisiklet yolları yapmaya devam ediyor.
Sevgili izleyiciler, hatırlarsanız dev bir yatırımın daha temelleri atılmıştı. İşte hızla yükselen Antalya Kütüphanesi.
1 milyon kitap, eş zamanlı 2000 kişi. Amiral gemisi olarak nitelendirilen Antalya Kütüphanesi, kitap sayısı ve çeşitliliği bakımından Türkiye'nin en zengin kütüphanelerinden birisi olacak. Gülveren Mahallesi'ne inşa edilen kütüphanenin iskeleti tamamlandı, betonarme çalışmasında son aşamaya gelindi. Kepez'in 16. kütüphanesi olarak hizmete açılacak olan Antalya Kütüphanesi hızla yükselmeye devam ediyor.
Yemyeşil parklarıyla, yeşile sahip alanlarıyla keyifli görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Kepez'de yeni park ve yeşil alanlar günden güne artıyor. Yeni parklar oluşturarak ilçe sakinlerinin hizmetine sunan Kepez çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Her yıl ilçeye yeni parklar kazandıran ekipler 2009 yılından bu zamana kadar şehre 405 adet park yaptı. Kepez, çocuklara oyun alanları, vatandaşlara da hem spor yapabilecekleri hem de keyifli saatler geçirebilecekleri kaliteli yaşam alanları kazandırmaya devam ediyor.
Kepez'de parkları çok seviyorum. Beğeniyorum. Parklarda oyun oynamayı çok seviyorum. Arkadaşlar siz de parklara gelin, çok eğlenceli.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.